Selam dostlar, ben Seçenek. Hepiniz videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Pet Simulator oyununun yeni çıkardığı oyuna bakacağız. Daha doğrusu çıkaracağı oyuna bakacağız. O zaman lafı uzatmadan geçelim. Arkadaşlar, Pet Simulator'ın, yani Pet Simulator X'in daha doğrusu yeni çıkaracağı oyun Pet Simulator doksan dokuz. Pet Simulator X'in de menüsüne koyduğu bir e, ikon var. Daha doğrusu yer var. Büyük ihtimal bu kapı kilidi açılacak. Buradan diğer oyuna geçeceğiz. Oyunumuz bir Aralık'ta çıkıyor arkadaşlar. Pet Simulator X'in devri bitiyor arkadaşlar. Zaten bu oyun ölmüştü bildiğiniz gibi. Bu kapının yanında da arkadaşlar petlerinizi transfer etme yeri var. Transferden ben de Exclusive Egg'ler olsun, Huge Hellrock falan, elimde bunlar vardı, bunları transfer ettim. Oyunun isminin doksan dokuz olması doksan dokuz tane yumurtanın olduğunu düşünüyorum. Ve oyuna Rebirth sistemi eklenecek arkadaşlar. Bu sistemle beraber daha fazla pet kasma ve daha fazla coin kasma özellikleri de gelecek. Sonra bu oyunun Game Pass'leri e, leak olarak paylaşıldı arkadaşlar. Ben de size hemen onları göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi ilk leak'imizden başlayalım. Şöyle tıklama e, ikonu gösteriyor. Bu ikon otomatik olarak petleri gönderiyor ve tık, tıklatmamıza yarıyor. Yani otomatik farm gibi bir şey oluyor. Sonra diğer leak'e geçiyorum. Bu leak'te yani otomatik çiftlik olarak geçiyor. Fakat yani bu da otomatik bir farmlama sistemi gibi bir şey olabilir oyunda. Fakat bu oyun çıktığında bu çıkmayabilir. Çünkü garanti bir şey değil diye yazıyor. Sonra diğer leak'e geçiyorum. Gördüğünüz gibi büyüteç ikonu gibi bir şey getirmişler. Rebirth, Rebirth varmış oyunda arkadaşlar. Rebirth'ü ikiye katlama olabilir veya daycare olayı olabilirmiş yeni oyunda yani. Bunu da eklemiş olalım. Sonra diğerine geçelim. Artı on beş pet takma özelliği varmış. Bunu da geçtim. Şöyle gördüğünüz gibi yani Rainbow çıkarma. Altın ve Rainbow çıkarmamıza yarayan bir Game Pass olarak bunu da eklemiş olalım. Sonra V I P Game Pass'imiz var. Bunu aldığınızda size on bin elmas artı özel Axolotl uçan kaykayı veriyor. Sonra V I P kabini veriyor ve altı saatte güzel hediyeler veriyor. Sonra diğerine geçtim. Lucky, Ultra Lucky gerçi. Ultra Lucky ikonuna benziyor bu. Sonra diğerine geçelim. Bu da normal Lucky arkadaşlar. Yani Legendary'leri falan çıkarmada yarıyor. Yani çok bir etkisi yok gerçi bunu aldığımızda. Fakat bunların fiyatı daha belli değil. Aralığın birinde oyun, oyun çıkıyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi. O zaman göreceğiz. Bu arada ben de yayında olacağım arkadaşlar. bir Aralık'ta oyun çıkarken beraber inceleyeceğiz. Videonun arasında bunu da söyleyeyim. Sonra gördüğünüz gibi ikonumuz da bu arkadaşlar. Petleri koymuşlar. Pet Simulator X'in çıktığı gibi büyük ihtimal çıkacak. Evet dostlar, gördüğünüz gibi Game Pass'lerimiz bunlardı. Tabi bunlara ekleme ve çıkarma olabilir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.